Sığınaklar, Savaş Senaryoları ve Türkiye'nin Zor Soruları. 28 Ağustos 2025. Türkiye, 81 ilde yeni sığınak inşa etme kararı aldı. Haber birkaç gündür manşetlerde. Kimi vatandaş, deprem için mi yapılıyor, savaş için mi, diye soruyor. Kimi de devlet nihayet aklını başına aldı diyor. Şunu açıkça kabul edelim. Sığınak meselesi Türkiye'de yıllardır kağıt üzerinde var. Apartman projelerinde sığınak alanı şartı bulunur. Ama sonra orası ya depo olur, ya otopark. Yani işlevini çoktan yitirmiş bir zorunluluktan ibarettir. Bugün hükümetin bu konuyu gündeme taşıması, yalnızca savaş değil, deprem, nükleer sızıntı ya da bölgesel krizler açısından da ciddi bir adımdır. Ama asıl soru şu, bu kararın arkasında sadece afet bilinci mi var? Yoksa bölgede giderek sertleşen savaş senaryoları mı? İsrail faktörü. Milli İstihbarat Akademisi'nin hazırladığı rapor, İsrail-İran savaşını ve özellikle İsrail'in sığınak sistemi sayesinde sivil kayıplarını azaltmasını incelemiş. Oradan çıkan ders, Türkiye'de hazır olmalı. Peki, hazır olmalı da karşı. İsrail basınına baktığınızda cevabı buluyorsunuz. Ocak ayında hükümet komitesi, Türkiye ile olası bir savaş ihtimaline hazırlıklı olmalıyız dedi. Temmuz'da emekli General Brick daha da ileri gitti. Türkiye, İsrail'e karşı savaşa hazırlanıyor. Kısacası iki taraf da birbirini potansiyel tehdit olarak görüyor. Gerçek mi, algı mı? Şimdi kendimize dürüstçe soralım. Türkiye gerçekten İsrail'le savaşa mı hazırlanıyor? Yoksa bu ihtimal daha çok stratejik bir gözdağı mı? Benim kanaatim, Türkiye'nin asıl motivasyonu caydırıcılık. Yani karşı tarafın aklında Türkiye hazırlıksız yakalanır düşüncesi olmasın diye verilen bir mesaj. Ancak şu tehlikeyi gözden kaçırmayalım. Karşılıklı şüpheler, diplomasiden çok silahlanmayı ve Orta Doğu'nun tarihi bize şunu defalarca öğretti: hazırlık bazen savaşın kendisinden bile daha tehlikeli olabilir. Sığınak projeleri elbette olumlu bir adım. Vatandaşa güvenlik hissi verir. Kriz anında hayat kurtarır. Ama eğer bu hazırlık karşılıklı güvensizlikle birleşirse, sığınakların kapısı bir gün gerçekten açılmak zorunda kalabilir. Benim temennim o kapıların hiçbir zaman savaş sireniyle değil, sadece tatbikat ziliyle açılmasıdır.